Merhaba çocuklar, ZOOAND TV çocuk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gözlem yeteneğinizi geliştirecek olan Farkı Bulun yarışmasının 12. bölümünü çekelim. Bugün sizlere birbirinden sevimli 5 tane resim gösterip ve bu resimlerdeki farkları bulmanızı isteyeceğiz. Her bir resimde toplam 3 fark bulunmakta ve süreniz ise diğer yarışmalarda da olduğu gibi 30 saniye. Bakalım 30 saniyede 5 resimdeki farkları bulabilecek misiniz? Hazırsanız başlayalım. İlk resmimizde arkamda da gördüğünüz gibi oldukça sevimli bir domuzcuk görüyoruz. Bu resimde toplamda 3 fark bulunmakta. Bakalım 30 saniyede 3 farkı bulabilecek misiniz? Hazırsanız sayacımız geldi ve ben de zamanı başlatıyorum. Zamanınız doldu çocuklar. Hazırsanız ilk farkı görelim. İlk farkımız domuzcuğun dişi. Şimdi ikinci fark gelsin. İkinci fark ise sırt çantasının cebi. Ve son farka bakalım. Son fark ise evin kapısı. Gördüğünüz gibi farklar oldukça basit. Şimdi bir sonraki resme geçelim. İkinci resmimizde sevimli bir pizzacı görüyoruz. Bakalım bu resimdeki farkları bulabilecek misiniz? Resimde toplamda 3 fark bulunmakta. Hazırsanız sayacımız geldi ve ben de zamanı başlatıyorum. Zamanınız doldu çocuklar. İlk fark geliyor. İlk farkımız pizza arabasının kornası. Şimdi ikinci fark gelsin. İkinci fark ise arabanın üstünde bulunan pizzanın malzemesi. Ve son farka bakalım. Son fark ise sevimli maymunun çiçekli tokası. Bu resmin farkları da bunlar. Hazırsanız bir sonraki resme geçelim. Üçüncü resmimizde bir çiftlik ve çiftlikte de kuzuları görüyoruz. Bu resimde 3 fark bulunmakta. Sayacımız geldi ve ben de zamanı başlatıyorum.
Zamanınız doldu çocuklar. İlk farkımız geliyor. İlk farkımız değirmenin penceresi. Şimdi ikinci fark gelsin. İkinci fark ise kuzunun saçı. Ve son farka bakalım. Son fark ise çitin tahtası. İlk resimde görünen pencere, saç ve çitin tahtası ikinci resimde yok. Bu resmin farkları da bunlar. Şimdi bir sonraki resme geçelim. Dördüncü resimde de birbirinden sevimli karakterleri görüyoruz. Bakalım farkları da görebilecek misiniz? Bu resimde 3 fark bulunmakta. Hazırsanız bu farkları bulalım. Zamanınız doldu çocuklar. Farkları merak ediyor musunuz? İşte ilk fark geliyor. İlk farkımız bir kanat. İkinci fark gelsin. İkinci fark ise bir ayakkabı. Son farka bakalım. Son farkımız ise yerdeki mantar. Hazırsanız son resmimize geçelim. Son resmimizde mutlu bir aile tablosu görüyoruz. Bu resimde toplam 3 fark bulunmakta. Hazırsanız sayacımız geldi ve ben de zamanı başlatıyorum. Zamanınız doldu çocuklar. İlk farkımız geliyor. İlk farkımız ağaçtaki yeşillik. İkinci farka bakalım. İkinci fark ise kız çocuğunun üzerindeki kurdele. Ve son farka bakalım. Son fark ise babanın tişörtündeki ceplik. İlk resimde görünen ağaç yeşilliği, kurdele ve cep ikinci resimde bulunmuyor. Bunlar da son resmimizin farkları. Oldukça keyifli geçen Farkı Bulun yarışmamızın bu bölümünün de sonuna geldik. Umarım keyifli, eğlenceli dakikalar yaşamışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın çocuklar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.